Yavru kartal yuvaya kondu, tamam.
Anlaşıldı yavru kartal. Şimdi aynen dediklerimi yap.
Kesme tahtamızı ve bıçağımızı alıyoruz.
Kesme tahtası mı?
Ne yapıyoruz?
Biber dolması yapacağız.
Frekans arkadaşım çabuk bir şeyler yap.
Hazırsak başlıyoruz. İlk olarak dolmamızın içini hazırlayacağız. Soğanlarımızı küp küp doğruyoruz.
Yavru kartal.
Pembeleşinceye kadar kısık ateşte kavuruyoruz. Bir diş sarımsak, bir tutam tuzla karabiber atıyoruz. Biberlerimizi dolduruyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Genişçe bir kaba koyup sunuma hazırlıyoruz. Nefis. Afiyet.
Frekans geldi. Yavru kartal, yavru kartal. Ne yaptın?
Dolma yaptım.
Dolma mı?
Getir abi, yeriz.
Marifetli IKEA mutfaklarla görevimiz lezzet. Kart Finans ve Maksimum Kart'a özel 9 taksit fırsatıyla.